Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Ümit Zababazı Best in the World'le birlikte ne oluyor lan? PES 2020 oynuyoruz. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş. Niye bağırıyorsun kardeş?
Abi bu kamera şakası falan herhalde.
Ya boş yapma Emrecan.
<laughs> Abi bugün ne yapıyoruz? Puan farkı kaç?
Puan farkı 9 kardeş.
9 arkadaşlar.
Yok 8 penaltılarla yendiğin için.
9'da 8. Aynen 8. 8'de kapanır, 18'de kapanır arkadaşlar. Bugün de maç göreceğiz.
Yahu he.
Bugün de 5 yapıyoruz arkadaşlar. Kapışmaya artık lider olma vakti geldi. Bekleyin siz. Şimdi bu video kaç beğeni gelir Ümit abi?
Gençler bir 20 bini devirelim.
20.000 like'ı devirelim, ayıp edersiniz bak. Ayıp edersiniz. Devirelim şu 20.000 like'ı. Şimdi uzatmadan oyun. Arkadaşlar kadro bu şekilde, sol taraf benim, ben Lukaku'nun yedeğini bastım tekrardan 96 fakat morali bozuk. Bakalım bir şey yapabilecek.
Onu da sileceğim. <chuckles>
He, sağ tarafta Ümit abi şimdi maç için. Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Şaplak City'yi konuk ediyoruz ve bugün Şaplak City şaplak diyeceğiz. 90 dakikalık maçımızın düdüğü şu anda çaldı. Lukaku ile başladık. Griezmann. Verdi şimdi Lukaku. Lukaku kaptanı salak.
Kardeş az kaldı ligin bitmesine.
Evet o yüzden
O yüzden kaybedeceksin. Oy! Obame. Emrecan'ı sever. Başlığın çıktı. Kapışmaların en hızlı golü. <laughs> İlk atak, ilk gol Ümidi Zibabo online bro.
ya böyle bir açık verilmez ya. İki pasta gol atılmaz ya.
Bak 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 tak. Tak. Ve tak. Muslera hayırdır?
Muslera bir şoka uğradı abi.
Gününde değil.
Şoka uğradı. Şok onu da tutmasın bir zahmet.
O değil de gençlerin takıma alışıp artık as oyuncular gibi oynaması.
Abi ben zaten gençlerle şampiyon olmuşum hatırlarsan.
Havertz, Havertz, Havertz gidiyor. Sağlı sollu. Havertz herkese vücut koydu. Mane pasını verdi.
Offside.
Aubameyang genge offside'in geni.
Benim moralimin ağzına ettim Ümit abi en başta. Ben vallahi şu an videoyu sunmak istemiyorum ya.
Sunma. Puan farkı 11. Şimdiden yaz.
Lukaku çok iyi.
Selamünaleyküm derler Lukaku'ya. Şimdi Havertz, Havertz. Yeni starımız online. Havertz hocam faul var.
Ha! Iniesta arkaya gönderdi Casemiro.
Şöyle
Denemek için şut şansı arıyor. Casemiro Messi'ye baktı. Messi. Messi. Kalecisi birazcık tam kalesindeymiş. Önde zannetmiştim.
veriyoruz şöyle. Ver kaç oğlum. Haydi Obame.
Lan ne Obama'ymış ya.
İşte bu Obame.
Gel. Gel.
Obame. Obame.
Obama ne zaman böyle topları geçti?
Şurayı da gördüm. Şurayı da gördüm. Şurayı da gördüm. Vur Obame.
Tokatçı. Ümit abi 2 hafta sonraki videolardan bir spoiler versene.
Arkadaşlar artık oyunlardaki kapışmalar vloglara iniyor.
Gerçek hayata. Arkadaşlar tam 10 kilometrelik bir ofis tuttuk Ümit abiyle.
Aldım, hiçbir şey yok. Çok güzel Iniesta verdi şimdi. Lukaku. Lukaku. O da aşağı gönderen Messi. Griezmann'ı gördük orada. Griezmann, Antonio, Griezmann, Antonio dostum. Vuramıyor. Bazen oturmayınca hiç vuramıyor ya. Hiç vuramıyor.
Senin takım ölmüş, gömeni yok ya.
Bizim takım efsane baba, rahat ol sen ya.
Senin takım GG bitmiş senin takım.
Ya beni sinirlendirmek mi istiyorsun?
Adam senin takımın şampiyonluğa inancı kalmamış.
Dersen rahat, onların başında Emrecan gibi başkan var. Messi. Messi. Kaleye vurdu Messi. Ya Messi'sin, yüzsün sen. Plase vur birazcık daha falsolu.
Selamun aleyküm. Haydi beyler be. Haydi beyler be. Şurayı gördüm. Hop.
Hop. Hop.
Şurayı gördüm.
Van Dijk al onu, Cafu. Tamam, şimdi top bize, dakika 26. Dakika 1'de beleş gollü Ümit abi maçı yıktı. Griezmann.
Beleş gol mü?
Iniesta. Verdi aşağı. Messi, Messi, Lukaku kaçırdı. Luka. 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 Ku.
Messi'nin pası inanılmaz. İşte Messi farkı. Bak bak. Of.
Pasa bakar mısın?
Of of of.
Bak, kapışmanın en iyi asistlerinden bir tanesi değil mi?
İşte Messi farkı be.
Ya ben şerefsizim zaten değil mi? Ben boşuna oynuyorum burada.
Hadi Havertz. Hop.
Al sana Havertz. Hop.
Faul.
Ha? Dokunmadan topa faul diyor. Verdik şimdi.
Hadi beyler, gördüm Havertz'ı. Dokun oğlum.
Selamünaleyküm. Öyle öyle uçar işte. Only you diye uçar abi. Iniesta.
Selamünaleyküm.
Van Dijk.
Selamünaleyküm.
Griezmann, o topu tutarsın. Son anda diğer oyuncuya geçtim diye.
He, tuttu bak.
Son anda hile yaptın sen orada, biliyor musun?
Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Havertz. Vırt ve Mane.
Ay. Çok zordu ha.
Şurayı gördüm.
90 dakikada kazanmam lazım ya.
Şurayı da gördüm.
Son 2 videodur penaltılara gidiyoruz.
Aubameyang. Everybody gentlemen, it's Aubameyang. Emrecan'ın sevdiği oyuncu nasıl dağıtıyor ya?
La sevmiyorum ben Aubameyang'ı, hiçbir zaman sevmedim.
Bak bak. Tabii sen çok seviyorsun onu.
Hasan abiydi o.
Aubameyang kardeşim, Aubameyang hakkında ne düşünüyorsun?
Sevmiyordum zaten ben hiçbir zaman Aubameyang'ı.
Aklını alıyor.
Onun aklını alacağım ben bugün.
Adamın her vurduğu top golla. Havertz, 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 Havertz.
Havertz'a diyorsun hiçbir şey yapmıyor ama dünyanın en iyi oyuncusu diyorsun Havertz'a.
Selamünaleyküm. Şuraya da selamünaleyküm. Muhammed Salah.
Acayip moralim bozuldu ya.
<laughs> Aa. Oha.
Şu an benim moral bozukluğuma sevinen insanlar var değil mi abi?
Vurun beyler gerekli.
Şaplaksızlar çıldırıyorlar şu an değil mi? Ben böyle üzülüyorum ya. Çıldıranlar var değil mi benim böyle üzülmeme? Var mı yok mu?
Ne bileyim oğlum. Var, var tabii ki.
Sevinenler var. Senin gibi insan çok değil mi benim böyle üzülmeme sevinenler? Heh, böyle yapıyorlar. Benim onlara cevabım ne biliyor musun abi?
Ne kardeşim?
Bu maçın skoru olacak.
<chuckles>
Bugün değilim sadece. Biz bugün bir gün sevmediğimiz bir oyuncuyu sileceğiz diye bir şey yok.
A.
Messi, Messi, Messi. Ümit diyordu, Messi diyordu, Messi diyordu. Oba'yı gördük. Lukaku'ymuş. Lukaku'ymuş o. Onun adı Lukaku'ymuş. Lukaku, Lukaku, Lukaku. <sighs> Basit.
Ölü ölü.
Basit. Bir geliyoruz atıyoruz.
Bak bak. Orada
Çok iyi attı be.
kralım.
2-2.
Beckenbauer'im. Adamı neden bıraktın?
Lukaku vs Aubameyang mı oldu şimdi maç?
Aynen. O zaman sıra Obama'da yine. Obame! <laughs> Hat-trick geliyor. Her vurduğum gol oğlum. Bugün neyi var bu takımın senin? Muslera ölü la. Bak bak normal vurdum.
El var.
Obame yukarı bakıyor ya Muslera aşağı bakıyor. Ben hiç bakmadım oralara.
Lukaku. Verdi Griezmann'a.
Arkadaşlar Obame 3 şut 3 gol. What?
Guti. Guti. Aşağı gönderdi. Lukaku. Sıra Lukaku'da. Lukaku 3 şut 3 gol hat-trick.
O da mı?
Lukaku büyüktür Aubameyang baba.
Oğlum nasıl böyle geçiyor ya?
Lukaku büyüktür Aubameyang, bunu kabullen. Çok iyi. Lukaku mu Aubameyang mı onu göreceğiz bugün, tamam. Gelse Ümit abi senle şöyle yapalım. Ümit abi.
Ne?
Anlaşmaya var mısın?
Ne anlaşması?
Ümit abi. Bu maçı yenilen, sen yenilirsen Aubameyang, ben yenilirsem Lukaku siliyorum.
<chuckles> Tamam.
Aha. Hadi bakalım.
Ben varım.
Arkadaşlar yedekleriyle beraber ha.
Yedekleriyle beraber mi?
Evet. Aubameyang'ı yedekli.
Tamam.
Tamam. Aga. Arkadaşlar bugün krallardan bir tanesi silinecek. Aubameyang vs Lukaku maçı oldu bildiğin. Böyle bir şey yapak dedik. Oy.
Son anda tokatladı. Yürüyün beyler Dombra Show şurayı
Kapattı koleyi Iniesta. Verdi şimdi Lukaku'ya. Romelu Lukaku.
Gel lan buraya.
Beckenbauer orada bir çalım. Lukaku vurursa gol olur. Bir şey oldu. Kaleci öndeydi.
Kral kaybettiği topu öyle geri alır.
Gel. Gel o zaman gel.
Hop.
Allah aşkına gelsene. Al. Kralmış.
Oha!
Bu mu kral lan? Kral bu lan. Ay, gaza geldim.
<chuckles> İşte ben en son ben attım. Uf, Muslera otoban la. <chuckles> Muslera neyin var kardeş?
Morali bozuk abi yaptı. Her maç ilk defa
9'a gol yiyorsun Muslera'cığım.
bir maç kötü.
Seni böyle bilmiyoruz.
Abi adam da bir maç kötü olsun yani, sen de abartma.
Başlık Muslera takımı sattı mı? Vallahi ben hayatımda Muslera'nın böyle gol yediğini görmedim. Vuruyorum gol oluyor la.
Çok mu seviniyorsun?
<chuckles> Ben çok seviyorum da sen çok üzülüyorsun. Basılsana.
Ya Muslera bu ya. Bu Muslera kaçmış Casillas'ın içine ya.
Griezmann!
Selamun aleyküm. Ya bugün ne oluyor? Her vurduğumuz gol.
3 Griezmann, 3 Aubameyang, 3 Lukaku, 1 Griezmann, 1 Griezmann. Bu Griezmann. Bugün sadece 3 oyuncu oynadı. Bugün sadece senin kalecinde hiçbir sıkıntı yok da senin her zaman kalecin böyle.
Bugün kalecilerde sıkıntı var. Bu ne oğlum? Hadi arkadaşlar.
Casemiro verdi Griezmann'a, Griezmann Lukaku gördü orada. Lukaku aşağı gönderdi Messi'ye, Messi tekrardan Lukaku'ya attı. Lukaku yukarıdan Griezmann attı. Griezmann gol! Son dakika golü 4-3 oluyor, pardon 5-4 oluyor. Mükemmel bir kontra atakta yakaladık. Zıbabı, Ümidi Zıbabı, Ümidi Zıbabı, Zıbabı, Ümidi Zıbabı, Ümidi Zıbabı.
Hayatında hiç 90'da kazandın mı lan sen?
Her zaman kazandım. Orada yukarıda nasıl kaybet penaltı yapmaya çalışıyor bilerek. Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın.
Ben atarım ki kaç dakika var?
Daha var ya, atayım bir tane daha senin için.
Hadi beyler. Hop.
6 artı.
96 mı? Çok güzel. Şurayı da gördüm.
Casemiro verdi şimdi Lukaku.
Hadi beyler hemen atıyoruz. Hemen. Atmarsam karışmam. Hadi beyler. Şimdi Salah. Verdik pasımızı. Geçer o. Griezmann da bıraktı. Havertz gidiyor. Haydi Havertz. Vur parçası.
Ya Muslera! Muslera what the...
Kimsiniz oğlum?
Yani Muslera.
Kimsiniz? Basitsiniz baba.
<laughs> Laflara bak.
Çok basit.
Laflara bak.
Bir pas, iki pas gol ya. 90 artı 6, 90 artı 6'yı gördüğümde zaten bitti benim için. Şuna bak. Baba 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 baba. Otoban otoban.
Muslera nesin sen ya?
Vallahi keşke gümüş toplar artı 16 yaşındaki çocuklarla çıksaydım sahaya. Hadi lan. <laughs> Oğlum benim senin Muslera'da değil de benimkinde de bugün hiç şey yok. <gasps>
Siz kimsiniz siz? Siz kimsiniz? Basitsiniz. 2 dakikada bir gol. Kimsiniz baba? Çok kolay ya. Keşke yeni Rohan bebeklerle çıksaydım maça da bir heyecan olsaydı. Kimsiniz ya?
Bu sıkıntı var ya.
Basit. Orada artı 6'yı gördüm ya, tamam dedim, bir gol daha atarım dedim ben.
O zaman sana bir gol daha geliyor.
Kimsiniz? Yavi.
Hadi beyler 3, 2, 1 bastır.
Yavi. Hadi bakalım.
Şurayı gördüm. Bizde kalsın. Hadi beyler. Aa, Havertz niye bıraktın?
İşte bitiyor. Kimsiniz la siz? Şaplak City kim?
Tarihi maç.
Abi bir şey diyeceğim. İlk defa 90 dakikada 90 dakikada 11 gol oldu.
Yine bir tarihi maç.
İlk defa yani bir sürü ilkleri vardı bu maçın.
Evet, bir şey diyeceğim. İlk 90 dakikada ilk defa bu kadar fazla gol oldu değil mi?
Evet, uzatmalarda 2-3 gol oldu. Bir sen bir ben bir sen falan.
Abi bir şey diyeceğim. Penaltılara gittiğinde bile penaltılar toplam 14 gol oluyor. Düşün en fazla.
Aynen.
Şu an 11 gol oldu ve Ümit abinin şimdi bu maça bu arada like atılır.
Penaltı 11 gol.
Harbiden. Bu maçı bu arada like atılır arkadaşlar. Hepinizi beğenileri bekliyoruz.
İnanılmazdı.
Ümit abinin şimdi Aubameyang'ları sildiği videoyu görüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Ve gençler maalesef zaten bir tane varmış mor Aubameyang'ımız. Efsanemizi, kralımızı siliyoruz. Çok büyük maçlar oynadı. Bu ikinci takımda çok büyük galibiyetler getirdi. Ama onun yerine oynatmak istediğim yine güzel forvetler var gençler. Elveda kral, bu yıl süperdin.